Mutlu günler sevgili spor severler. Yılport Samsunspor'da transfer konusunda birbirinden önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kırmızı Beyazlılar Brezilyalı futbolcu Hulk ile ilgili nabız yokladı. Ee, gelinen son noktada Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım Hulk'a transfer teklifinde bulunduklarını, oyuncunun yüksek e, e, ücret talep etmesi nedeniyle pazarlıkların e, sürdüğünü belirtti. E, Şu şekilde Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım Hulk transferiyle ilgili yapmış olduğu açıklamada Hulk'a iki milyon avro önerdik. Kabul ederse koşa koşa gelsin. Hulk ile anlaşmadık. Hulk'un istediği ücret beş altı milyon avro bandında. Yani bu oyuncu Samsunspor'dan beş altı milyonluk bir maaş talep ediyor. Samsunspor'un transferdeki Hulk'a vereceği ücret iki milyon avro ile sınırlı gibi gözükse de bu rakam üç milyonlara da çıkabilir. Ancak tabii ki de Hulk'u da burada e, bu beş altı milyondan indirim yapıp üç dört milyonlara bu banda gelirse eğer bu rakamlar, Samsunspor Hulk transferinde mutlu sona yaklaşabilir. Özellikle dün akşam saatlerinde A Spor'un son dakika bilgisi olarak Samsunspor'un Hulk'la anlaşma sağladığı bilgileri e, gerek sosyal medyada gerekse Türkiye gündeminde önemli bir e, ses getirdi. Hani yılın transferi olabilir bence Hulk transferi. Çünkü geçmiş sezonlarda Süper Lig'den üç büyük diye tabir ettiğimiz kulüplerle birçok kez anılan bir futbolcu Hulk. Kariyerinde belki Çin'e transfer olmasaydı Porto'nun ardından Zenit, Zenit'ten sonra da Avrupa'nın belki de çok önemli kulüplerinde forma şansı bulabilir. Ee, adından daha çok sıklıkla söz ettirebilen bir futbolcu olabilirdi Hulk. Ancak kariyer planlamasında şu anda Atletico Mineiro kulübünde forma giyen Hulk'un Samsunspor'a gelmesi bence imkansız değil. Ancak burada önemli olan Samsunspor kulübünün yapacağı pazarlık ve şehrin dinamiklerinin Başkan Yüksel Yıldırım'a destek olmaları. Samsunspor taraftarı elbette Hulk'un transfer olmasını isteyebilir. Ben de bir Samsunsporlu olarak Hulk'un bu takıma gelmesini, ayrı bir hava katmasını, e, maddi manevi çok önemli bir güç e, katacağının bilincindeyim. Ama e, bu böylesine önemli transferler sadece Samsunspor taraftarının camiasının isteğiyle değil, şehrin bütünleşip bir araya gelip oyuncuyu e, Samsun'a kazandırması lazım. Hulk transferine e, tek yönden bakmamak lazım. Çünkü e, milli maç Samsun'da oynandıktan sonra Arda Güler'in golü dünyada rekorlar kırdı, izlendi. Bu futbolcunun Samsun'da bu golü atması Samsun'un da işine yaradı. Hem reklam tanıtım açısından hem de Samsun futbolunun, Samsunspor'un bir adım daha öne gelmesi açısından. E, Hulk transferine bu nedenle çok yönlü bakmalıyız. Ama dediğim gibi Atletico Mineiro kulübü beş altı milyon avronun altında vermeyiz diyor diye bir açıklamada bulunmuş Başkan Yüksel Yıldırım. Ben teklifimi ilettim. Hulk için iki milyon avro vereyim dedim. Olmaz dediler. Eğer verdiğim teklifi kabul ederlerse hemen alalım. Aksi takdirde bu transfer mümkün değil diye bir beyanda da bulunmuş Başkan Yüksel Yıldırım.
Yani Samsunspor'un <clears throat> bu oyuncu ile ilgilenmesi bile bence çok önemli bir olay. Çünkü hali hazırda dünyada ses getiren bir oyuncu. Ee, Rusya'nın en köklü kulübünde oynamış. Porto'nun altyapısından e, çıkmış. Brezilya kökenli. Brezilya milli takımında da birçok kez forma giymiş. Attığı gollerle önemli başarılara imza atmış. Yaşadığı şampiyonluklarla. Ee, birçok taraftarımız otuz altı yaşında bize fazla katkı sağlayamaz dedi ama Eto'o'nun da buraya geliş yaşı belli. Ya da Türkiye'ye daha önceden gelen yabancı futbolcuların da yaşı e, tıpkı Hulk gibi otuz beş otuz altı bandındaydı. Bu nedenle e, bence Hulk transferi Samsunspor'a önemli bir katkı sağlayabilir. Hulk'la beraber Samsunspor iki oyuncuyu daha kadrosuna kattı. E, hatırlayacağınız üzere e, Manu, Nanu transferinde Samsunspor önemli bir aşama kaydetmişti. Bu futbolcu da Porto altyapılı. Bununla beraber Marc Bola ve Marius'la ilgili de zaten Samsunspor resmi açıklamayı yapmıştı. Hulk transferinin yanı sıra Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Rick Van ile anlaştık. Rick Van gece Türkiye'de olacak. Sağlık kontrolünden geçtikten sonra bu futbolcuyla resmi sözleşmeyi imzalayacağız. Yani Rick Van transferi de bugün itibariyle Samsunspor Kulübü tarafından resmen açıklanabilir. Ee, ulusal medyada yer alan habere göre de Samsunspor Fenerbahçe'den e, Jailson Fernandes'le her konuda anlaşma sağladı. E, bunca yabancı futbolcuyla anlaşma sağlayıp elimizdeki yabancı futbolcular ne olacak diye soruyor bazı taraftarlarımız. Önceki yayınlarda da belirttiğim gibi Douglas Sanka transfer teklifleri var. Gaetan Laura e, Fransa'dan yeni aldığımız ikinci lig takımına da, Dunkerque'a transfer olabilir. Bu nedenle e, gelen yabancı futbolcuların yüzde yüz Samsunspor'da oynayacağı diye de bir garantisi yok. Çünkü hali hazırda şu anda transfer ettiğimiz Marc Bola, Marius, e, Nanu transferleri de şu anda Samsunspor'un yeni transferleri olarak görünse de Hüseyin Eroğlu, e, Erzurum ve Bolu kampında bu iki bu gelen yeni yabancı futbolculardan memnun olmadıklarını elbette kiralık olarak göndermek isteyecek. Kadroda düşünmediği oyuncular da olacak. Şimdi gelen bütün yabancı futbolcular yüzde yüz yeni sezonda kadroda olacak diye de bir e, kaide yok. Bu nedenle yabancı futbolcularla alakalı da son gelişmeler bu şekilde. Hulk transferine müthiş derecede yoğunlaştık. Çünkü ön-, önceki gün Yağız Sabuncuoğlu, e, biliyorsunuz Türkiye'de transfere yön veren bir gazeteci, spor yorumcusu, spor muhabiri diyebiliriz. E, Yağız Sabuncu'nun bu Hulk transferini e, Twitter üzerinden paylaşmasının ardından Samsunspor'da birçok taraftar e, çok zor ihtimal olarak görüyordu. Ancak Başkan Yüksel Yıldırım bu paylaşımın ardından akabinde yapmış olduğu yorumlar ve açıklamalarla Hulk transferinin e, doğruluğunu bizzat kendisi beyan etmiş oldu. Yani elbette Süper Lig'de olduğumuz için Samsunspor dünyadaki bütün futbolculara talip olabilir. Ancak rakamları da görmezden gelmemeliyiz. Çünkü bu rakamlar gerçekten çok ciddi rakamlar. Şimdi Hulk beş altı milyondan kapıyı açtı deniliyorsa bu oyuncuya dört milyon verirsek takım içindeki dengeler, transfer bütçesi gerçekten sarsılabilir. Ancak yapılacak güzel pazarlıklarla bu oyuncu üç üç buçuk milyon avro bandında Samsunspor'a neden gelmesin? Yani futbolda bir pazarlık var, bir menajer, menajer gerçeği var. Bunları görmezden gelmeliyiz. Hulk transferi bence gelirse Samsunspor'a önemli katkı olur. Hem maddi hem manevi. Çünkü Süper Lig'e yeni çıkan bir takımız. Geçmiş sezonlarda tıpkı Sivasspor gibi nasıl Robinho'yu getirdiyse, e, Antalyaspor Eto'yu nasıl getirdiyse, son olarak yakın geçmişte Adana Demirspor e, Balotelli'yi transfer edip e, ses getirdiyse ve ligde kalmayı garantilediyse bir nevi, e, biz de Hulk'u getirerek bu başarıya imza atabiliriz. Yani Hulk'un gelmesine sadece Süper Lig olarak da bakmıyoruz sevgili spor severler. Benim görüş açım, e, fikrim şu şekilde. Bu oyuncu Samsunspor'a eğer transfer olursa hem kombine açısından hem forma satılması açısından hem de store'daki diğer ürünler vesaire vesaire e, gerçekten patlama yapabilir. Hani benim kafamdan geçen rakam rahat bir on bin kombine satabiliriz. on bin Hulk forması satabiliriz. on numaralı forma. Türkiye'de bunu çok kez gördük. Yani birçok kulüp oyuncuyu transfer ediyor. Oyuncunun transfer ücretinin yarısı sadece satılan formadan elde edilen gelirlerle ödeniyor. Yani biz de buna benzer bir şey yapabiliriz. Yani Samsunspor'un hedefi sadece altyapı olmamalı. Bu tarz transferlerle de Türkiye'de ve dünyada ses getiren bir kulüp olmalıyız. Bunun akabinde de zaten ne kadar bir kulüp tanınırsa futbolcusu, e, stadyumu, şehri de o kadar tanınmış oluyor. Reklam, reklamı olmuş oluyor. E, İnşallah Hulk transferinde iyi bir adımlar atılır. Güzel pazarlıklar yapılır. Çünkü transferdeki en önemli şey zaten pazarlık. Yani bu oyuncuyu gidip de Atletico Mineiro kulübünden e, bir sonraki satıştan pay gibi bir şey yoksa oyuncu zaten otuz altı yaşında. İyi bir pazarlık yapıp kariyerinde sona gelmiş bu futbolcuyu belki de kariyerinde zirve yaparak Samsunspor'da futbolu bırakmasını da sağlayabiliriz. Oyuncuya böylesine tekliflerde bulunarak bu futbolcuyu kadromuza katabiliriz. Futbolda imkansız diye bir şey yok. Yani geçmiş sezonlarda Türkiye'ye gelen oyuncuları, birbirinden önemli yıldızları gördük. Ben çok isterim Hulk gibi futbolcuların Samsun'a ve Samsunspor'a gelmesini, bu şehri, bu şehirde yaşamalarını, e, futbol tutkusunu en üst seviyede yaşayan Samsun şehrinde kariyerlerini noktalamalarını çok isterim.
Eminim ki Başkan Yüksel Yıldırım da maddi manevi bütün bütçesini, imkanlarını zorlayarak Hulk, Hulk transferinde önemli adımlar atacaktır. Bunu hep beraber göreceğiz. Ee, bu yayında biraz böyle heyecanlıyım. Çünkü çok önemli bir isim şu an Samsunspor'la anılıyor. Ee, her ne kadar kulüp bazında e, oynadığı futbol, attığı goller, asistler performansına yakın bir kulüpte pek fazla forma şansı görmese de Hulk bence çok kaliteli bir oyuncu ve her anlamda Samsunspor'a önemli katkılar sağlayacaktır. Hulk transferiyle ilgili özellikle yeni bir gelişme olursa yine video haberlerimizde sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ee, bakalım nasıl adımlar atacak. Ben de sizin gibi merakla bekliyorum. İnşallah güzel, önemli gelişmeler olur da sizlere video haber olarak bu yayınlarımızı paylaşmaya devam ederiz. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.